Selamlar herkese. Kapanış notlarına hoş geldiniz. Ben İbrahim Ethem Afacan. E, hemen verilere geçelim. Tabii güzel bir kapanış olmadı. BIST yüz ekranda gördüğünüz gibi eksi bir on iki ile kapattı. BIST otuz ise eksi bir yirmi ile. Ancak endekste iki yüz elli yedi hisse pozitif seyir izledi. on dokuz hisse nötrdü ve iki yüz doksan yedi hisse negatif kapattı. En hacimli beş hisseye baktığımızda ise Ereğli'yi görüyoruz zirvede uzun zaman sonra. Çünkü biliyorsunuz burada kapanış notlarında da hep bahsediyoruz. Türk Hava Yolları e, ekseriyetle en hacimli e, hisse oluyordu. Bugün bayrağı Ereğli devraldı. Artı sıfır nokta otuz sekiz ile kapattı. Türk Hava Yolları hacim tarafında ikinciydi ve eksi iki kapanış yaptı. Akbank, İş Bankası negatif seyir izlediler. Üçüncü ve dördüncü en hacimli hisselerdi. Ve Kozal ise madencilik tarafında hareketi, hareketli geçirmesini sağladı ve beşinci en yüksek işlem hacmine sahip hisseydi. iki nokta doksan altı milyar T L'lik hacim oldu. Ancak özellikle Perşembe ve Cuma gününe aksine oldukça düşük bir hacim vardı endekste. BIST yüzde altmış dört nokta altı milyar T L'lik işlem hacmi oldu. E, oldukça düşük olduğunu vurgulamakta fayda var. Şimdi endekslere bakalım. Endeksler nasıl ayrıştı? BIST yüz dışı tabi bugün pozitifti, artı sıfır virgül sıfır iki. O yüzden de zaten iki yüz elli yedi tane pozitif hisse gördük. BIST yüz dışında, yani X tüm Y'de biliyorsunuz dört yüz kırk dokuz tane hisse var. E, o yüzden de daha çok, yani neredeyse düşen hisse sayısına yakın pozitif hisse gördük. Burada onun dışında pozitif ayrışan bugün elektrik endeksi vardı. Artı sıfır virgül yirmi yedi ile. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları vardı. Artı sıfır virgül altmış iki ile. Oldukça negatif ayrışanlara baktığımızda ise eksi üç virgül altmış iki ile iletişim endeksini, yani Turkcell ve Türk Telekom'u gördük. Madencilik biraz önce de bahsettiğimiz gibi yüzde üçün üzerinde, bakın burada ekranda gördüğünüz gibi. Onun dışında da spor endeksi eksi üç nokta doksan altı ve ulaştırma endeksi de Türk Hava Yolları'nın tabii ki burada olumsuz etkisiyle eksi bir nokta doksan beşlik kapanış yaptılar. Bugün e, şirk-, oldukça fazla şirket haberi vardı. Hemen onlara başlayacağız. Öncelikle şirket yöneticilerinin açıklamalarıyla başlayalım. Kimler ekrana çıkmış? Ford Otosan'ı görüyorum burada. Ford Otosan Genel Müdürü Güven Özyurt, e, demiş ki E, Yeniköy fabrikasında ürettiğimiz ticari vasıtaların içten yanmalı, hibrit ve elektrikli modelleri bir arada üretilmeye başlandı. Sene sonuna doğru Romanya fabrikasındaki modeller de kademeli şekilde elektrikli olarak üretilecek ve sevkiyatları başlayacak. Önümüzdeki sene aynısını kamyon içinde göreceğiz demiş Bloomberg H T ekranlarındaymış. Devamında e, burada evet Karsan'ı görüyorum. Karsan'da C E O Okan Baş'ın açıklamaları olmuş. beş altı başlıkta vermeye çalışacağız. Demiş ki enflasyon muhasebesinin etkisini çok dalgalı yaşadık. Büyümemizin devam ettiğini mutlulukla görüyoruz. Bunun sonuçlara yansıdığını ve yansıyacağını söyleyebilirim. Kendi markasını dünya markası yapma yolunda emin adımlarla ilerleyen bir şirketiz demiş. Onun dışındaki açıklamalarını hemen göz atalım. Son üç yılda ürün gamımızı elektrikli yaptıktan sonra pazardaki adetlerimiz de artarak büyüdü. Şu anda bin iki yüze yakın elektrikli otobüsümüz Avrupa yollarında. Amerika'da da yüz elli adet adede ulaştık. Japonya'da lansmanımızı yaptık. Global bir marka olma yolunda ilerliyoruz. Ve onun devamında burada evet on farklı şehirdeki otonom araçlarımızla büyük tecrübe biriktiriyoruz. Bir yıl içerisinde dört yeni proje aldık. Gerek Avrupa'da gerek Amerika'da trafiğe açık yollarda sürücüsüz otobüs, otobüsümüzü dolaştırabiliyoruz. Önce Finlandiya'da sonra Hollanda'da otonom otobüslerimiz yola çıkacak demiş. Devamında evet burayı vermiştik. Şurada aşağı evet. Şehir içi taşımacılığında hidrojen yakıtlı otobüsleri Toyota ile birlikte geliştireceğiz. Farklı iş modellerinin denemelerini yapıyoruz. Pazarın boyutu iki bin otuz yılında günümüzün yirmi katı diyebiliriz açıklamasını yapmış ve galiba bir tane daha açıklaması var. Onu da çok kısa. Evet. Evet. E, Karsan C E O'nun açıklamalarını da bu şekilde yapmış olduk. Onun dışında burada yeni iş ilişkileri var mı diye baktığımda e, M H R G'de bir e, Pendik Kurtköy'de geliştirilmesi planlanan konut projesi için entegre proje yönetim firması ile denetim hizmetleri sözleşmesi imzalanmış. Onun dışında Borşeker'den bir kapasite artışı ve teknoloji yatırımı hakkında bildirim gelmiş. Entegrasyon ve modernizasyon yatırımları kapsamında fabrika sahası içerisine sekiz yüz bin euro bedelinde sekiz bin ton gün pancar işleme kapasiteli sabit pancar boşaltma ürün, ünitesi tedarik edilmiş. Söz konusu yatırımın hayata geçirilmesiyle üretim verimliliğinin yükseltilmesi hedefleniyormuş. Devamında Ebebek'te bir İngiltere'nin Londra şehrinde ikinci mağazanın açılması için kira sözleşmesi imzalanmış. Zannediyorum geçen haftaydı birinci mağaza için kira sözleşmesi imzalamışlardı. Bu mağazanın yani ikinci mağazanın iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde açılması planlanıyormuş. Evet, devamında Yeni iş ilişkilerine öncelikle taradığımızda ne var? Sanica'da bir yeni iş ilişkisi var. Yurt içinde mevcut bayiler ile gerçekleştirilen görüşmeler çerçevesinde toplam yirmi yedi nokta iki milyon tutarında ürün satış sözleşmeleri imzalanmış. Söz konusu tutarın iki bin yirmi üç cirosuna oranı da yüzde bir virgül sıfır yediymiş, e, Sanica'da. Devamında buradan taradığımızda Big Chef'ten bir, e, bildirim var. Burada da büyüme hedefleri doğrultusunda İstanbul'da açılacak lük-, lüks segment bir restoran için çalışmalara başlanmış. E, bunu da bildirmişler. Hemen bir duyuru yapalım. Şöyle. Evet. Şimdi devamında bir iki tane daha. Evet. Bahkim'de bir yeni sipariş alınması var. Halka arz öncesi yurt dışında yerleşik bir müşteriden alınan bir milyon dört yüz altı bin dolar tutarlı siparişe ilave olarak sekiz yüz on sekiz bin dolarlık bir ürün siparişi alınmış. Söz konusu tutarın iki bin yirmi üç cirosuna oranı yüzde beş virgül kırk beşmiş. Yani halka arz öncesi bir nokta dört milyon, e, do-, e, dolarlık bir, e, siparişte aynı müşteriden, e, evet aynı müşteriden ek olarak sekiz yüz on sekiz bin dolarlık ürün siparişini bugün bildirmişler. Onu da, e, ifade etmişler. Devamında bugün oldukça ilk başta dediğim gibi çok fazla haber vardı. Ulufa'dan bir sat geri kiralama yöntemi ile, ile, e, yöntemiyle gayrimenkul satılması bildirimi var. Orta ve uzun vadeli T L finansman ihtiyacının karşılanması ile likiditenin arttırılması amacıyla Sarıyer'de bulunan yedi bin yüz otuz metrekare yüz ölçümü ve doksan beş bölü iki bin dört yüz arsa payı olan merkez ofisinin, e, sat geri kiralama yöntemiyle satılıp hemen geri kiralanmasına, gi-, kira süresi sonunda geri alınmasına karar verilmiş. Ve burada galiba şeyleri, haberleri bitirdik. Evet. Bugün tabii, e, ilk sabah, e, bahsetmiştik açılış notlarında, e, üzücü elim hadiseden dolayı Oba Makarna'da, e, işlem pay sırası işleme geçici olarak kapatıldı. İşlem sırası şirketten istenen özel durum açıklaması KAP'ta yayınlayınca, yayınlayıncaya kadar geçici olarak işleme kapatıldı. Şirket bununla alakalı, e, bildirim yapacak. Onu da ifade etmiş olalım. Şimdi bir Fintables ekranına dönelim. Sonrasında da tabii, e, her kapanış notu sonunda yaptığımız gibi sorumuza geçeceğiz. Burada yeni, e, geri alımla alakalı özellikle bildirim var mı? Onları bir kontrol edelim. Şurada bildirimler tarafında. Evet, sadece Kervan Gıda'da var. Tabii, e, biliyorsunuz akşam geç saatlerde de atılabiliyor.
Ama şimdilik gelen Kervan Gıda'dan bahsedelim. dört yüz bin adet pay. Şöyle açalım geri alım sayfasını. Evet. Bugün iki yirmi dokuz T L'den dört yüz bin adet pay geri alınmış. Geri alımların adedi on milyon dokuz yüz dört bin dokuz adede, e, ulaşmış ve geri alımların fiili dolaşım oranı yüzde bir virgül seksen dörtmüş. Bir de genel haberleri şuradan tarayalım. Şurada aşağı doğru gittiğimizde, e, genel bir, e, atladığımız haber var mı diye baktığımızda sonrasında da hemen sorumuza geçelim. Evet, finansal biliyorsunuz bazı şirketler finansallarının açıklanacağı tarihi ifade ediyorlar. Mediteria demiş ki iki bin yirmi dört yılının ikinci çeyreğine ilişkin finansal raporları on sekiz Eylül'de kamuya duyuracağız. Onu bildirmişler. Evet, soruya yavaş yavaş geçebiliriz. Bugünkü sorumuz otomotiv sektörüyle alakalı olacak. Hemen hazırsanız geçelim. Evet, soru geliyor. Evet, sorumuz ilk bilene Fintables Pro bir aylık hediye edeceğiz. Sorumuz şu: iki bin yirmi dört Ağustos ayında Türkiye'de ithal araç satış oranı yüzde kaçtır? Harun Bey yüzde yirmi beş dedi. Keşke yirmi beş olsa diyelim. Tabii ki daha yüksek bir oran olacak. Çağrı Bey kırk beş demiş, daha da yüksek. Onur Bey yüzde otuz dört demiş, daha yüksek bir oran. Evet, doğru kabul edebileceğimiz bir oranı yazmış bir arkadaşımız. on dört saniye sonra zaten açıklamış olacağım. Yani iki oranı da doğru kabul edeceğiz aslında. Evet, üç, iki, bir ve evet. Burada, e, hemen söylüyorum. Yüzde aslında yetmiş nokta altmış dokuzdu sorunun doğru cevabı. Besirdir adlı ku-, e, katılımcımız yetmiş bir demiş. E, ilk olarak onu, e, kabul ediyoruz. Bir de yetmiş de olsaydı onu da kabul edecektik ama yetmiş gelmedi. E, Besirdir, e, kullanıcı adlı arkadaşımız Fintables destek hesabına yazarsa, X hesabına, yani eski adıyla Twitter'a, oradan Fintables bir aylık pro hediye etmek isteriz. E, teşekkürler katıldığınız için. Çok da aslında hızlı bir şekilde, yani altıncı e, tahmin eden, e, Soruyu doğru bildi. E, açıkçası beni şaşırttı bu da. E, tebrik ediyorum. Yarın yine kapanış notlarında bir sorumuz olacak. Bu sefer Borsa İstanbul'la alakalı muhtemelen bir sorumuz olacak. Ama çoğu soruyu biz Fintables'ın biliyorsunuz akademi tarafında yazılar bölümü var. Oradan aktarmaya çalışıyoruz. Eski işte bültenlerden, bazen oradaki işte genel bilgilerden. E, onları tabii takip eden yatırımcılarımız e, bu bilgilere daha kolay ulaşıyorlar. Onu da ifade edeyim. Yarın dokuz çeyrekte açılış notlarıyla görüşmek üzere.